Sevgili takipçilerimiz, uyku setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdiki ürünümüz ise Gelincik Uyku Seti. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Gelincik Uyku Setimiz üzerinde gelinciklerin yer aldığı, motiflerin, desenlerin yer aldığı, adından da belli olan harika, şık tasarımıyla dikkat çeken bir ürün. Ürünümüz 4 parçadan oluşuyor. 2 adet yastık kılıfımız var, 50-70 santim ebatlarında. Çarşafımız var, 220'ye 240 santim ebatlarında. Yorganımız var, 200'e 210 santim ebatlarında. Yorganımız yine pamuklu kumaştan, kapitoneli, yumuşak dolgulu, bakın kendinden yumuşacık bir dokuya sahip. Pamuk kumaştan üretilmiş %100 harika bir ürün. Ürünümüzü yine çift taraflı olarak da şöyle göstermek istiyorum. Bakın, kullanabiliyoruz. Harika bir ürün. Ürünümüzün tek kişiliği de şu anda stoklarda mevcut. Hem çift hem tek kişilik olarak sipariş verebilirsiniz. Türkiye içinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı.com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.